Kızları topla eve. Parti yap, evi dağıt. Toplamadan da böyle geç uzan yat. Oh. Şşş. Sana diyorum. Alo. Şşş. Sana diyorum. Alo. Kalk yemek yap kalk. Kalk yemek yap hadi.
La git la. Hastayım ben, ölüyorum hiç. Hiç anlamıyorsun halimden beni.
Ben de acım, sen benim halimden anlamıyorsun.
Ya ne acı ya, ne zaman acıktın?
Kalk yemek yap.
Hayır ben ölüyorum, git.
Anlaşıldı senden bir altı olacak. Şuna bak. Kızlarla ye iç eğlen güzel, temizleme gelince yok. Hanımefendi bir de beni evden kovuyor. Kız arkadaşlara geliyormuş. Erkek olarak benim evde ne işim varmış? Madem evin erkeği olduğumu biliyorum, temizliği niye bana yaptırıyorsun?
Oh be, hele şükür gitmiş. Bakayım.
Ne yapıyorsun bebeğim? Ateşin çok mu çıktı?
Evet aşkım, ateşim çıktı.
Oo, yanıyor yanıyor. Bakayım gözlerine. Oo, gözleri telefon telefon diye yanıyor. Bakayım. Oo, TikTok diyor. Bakayım. Oo.
Ya git ya yanımdan, hep beni sinirlendin.
Telefon alayım.
Allah aşkına.
Telefon.
Yemedin mi?
Yemedim.
<laughs>
Önce telefonu veriyorsun. Sonra kalkıyorsun, yemek hazırlıyorsun. Hadi.
Hastayım ben.
Ben de hastayım.
Bana kim bakacak?
Bana ne?
Bana ne, vermeyeceğim.
Kalk hadi.
Bir tek telefonum sözümü dinliyor benim. Sen değil. Tamam ya, al.
Kalksana.
Ya bana ne ya?
Kalk.
Ya her işi bana yaptırıyorsun.
Yürü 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 yürü. Sonra da süpürge al, şu evleri bir süpür temizle. Ben de çıkıp yatacağım. Beni sakın uyandırma.